Hey.
Mola verem. Ben gideyim pazardan balık alam gelen. Şurada mermerde ben sana balık yapayım. Sen balığı çok seversin ya.
Yap.
Olur mu?
Yap. Limon var mı evde bakalım da limon.
Limon var.
Kaç tane var?
Yoksa da alırım ya.
Tamam iyi.
Bir kilo daha alayım.
Tamam. Bir de bir tane de karnabahar alıver bana.
Bir tane de karnabahar alayım.
Hı hı, tamam.
Ve yelekler değişir.
Al. Bu senin.
Ceket giymeden böyle gideceğim. Ha, ama para almam lazım. Al sen kalsın işte. Mont giyeceğim mecburen.
Sen bunu alır mısın bir?
Mont giyeceğim mecburen.
Heh, o zaman bunu götürelim.
Tamam.
Tamam. Ha, iyi. Ben bu iyi sıcak tutuyor da giy.
İyi giy bakalım.
Ha. Şimdi ben işe devam. Şahin pazara gidiyor.
Ben gideyim pazara.
Gitsin bakalım. Tamam.
Ülker Hanım'ın karnını bir doyuralım.
Heh. Ben azıcık oturacağım buraya. Şöyle bir dinleneceğim.
Sen otur kafana göre dinlen gari.
Arkadaş. İyi bak.
Hadi. Tarlada işi bıraktık arkadaşlar. Pazara e, balık almaya geldik. Şimdi pazardan balık aldıktan sonra tekrar bahçeye gideceğiz. Orada mermerde balık yapacağız arkadaşlar. Karnımızı doyurduktan sonra da tekrardan işe koyulacağız. Şimdi pazara bir girelim bakalım. Balığımızı alalım. Ondan sonra da geriye döneceğiz tarlaya. Şöyle bir pazara gidelim bakalım. Şöyle girelim.
Kapattın yüz doksan altı at bir tane.
Hayırlı işler. Ne yapıyorsun? Nasıl?
Canlı yayın mı yapıyorum? Hamsi çok güzel.
Yok cansız. <laughs> Hamsin güzel.
Kaç kilo reis? Bir. Yeter mi? Bir buçuk yapayım onu. altmış lira versin. altmış lira ver, altmış.
Eh. Telefonu bozuyor zaten bak abi. Görüntü nasıl görüyor musun? <laughs> Evet.
Sen rahat ol. Bana verdiler balık.
Gene bozuyor ya. <laughs>
Ben boşuna çağırmadım buraya.
Çupra var mı çupra hacı? Orası senin mi? Evet.
Şahin abi hamsi de çok güzel.
Hamsi de güzel gerçekten ya.
Allah çok güzel ona göre.
Izgara yapacağız ama hamsi mi alalım? Hamsi alalım ya.
Böyle bilmem de tavsiye çok güzel.
Tamam. Hamsiye alalım o zaman.
Ayağına sağlık, kesene bereket. Afiyet olsun.
<laughs>
Kaç kilo yapayım?
Bir kilo ya. İki kişiyiz zaten.
Şahin Baba da geldi buradan aldı diyeceğim bana.
Ha koçum sen.
Ay!
Ha ha. Doldur bakayım.
Süper hamsi var. Aman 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 maşallah de hamsiye.
Evet.
Bunu sever misin?
Yok yok. Şey yapacağım. ızgara yapacağım. Ondan da mı atıyor?
Bir tadına bak ya.
<laughs>
Kalite balık.
Kalite kalite diyor yani.
Hazır mı? Ajan hazır.
Al ha.
Her şey hazır bizde. Ablam hoş geldiniz. Şahin abicim afiyet olsun.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Hadi sağ ol. Ülke. Şuna su koyayım geleyim ben.
Ben de gayet buraları arıtıyorum.
Efendim canım.
Elimde defterim var.
Testere burada canım. Al.
Ver sen ver.
Aha bak testere.
Ver sen. Ee.
Evet, Ülker Hanım o da çalışıyor şimdi. Bahçede ağaçları buduyor, bir şeyler yapıyor. Ben de şuraları belledim. Acıkınca mola verdik. Arada e, yemek molası. Pazara gittim geldim. Böyle hamsi aldım. Biraz da bizim arkadaş istavrit attı içine, böyle hamsiyle karıştırdı. Şimdi burada açık havada pişireceğim arkadaşlar. Şurada odun ateşinde. Önce bir balığımızı temizleyelim. Ondan sonra da pişirelim. Kuk kuk kuk. Kuk kuk. Evet arkadaşlar. Balıklarımızı temizlemekle başlıyoruz işe. Şöyle hemen alıyoruz şöyle içine. Bunlar da kediler yiyecek şimdi. Kedilerimiz var bahçede. Sokak kedileri. Onlara da balığın içine atacağız. Biz de doyacağız, kediler de doyacak. Kuk kuk kuk.
Çok güzel ötüyor.
<laughs> Kumrula.
Aynen.
Bu sefer hamsiler iri Ülker Hanım.
Ya.
Ee, evet.
Öyle mi?
Geçen hafta iğne gibiydi. <laughs>
Ha. Ben de şu dalları şuraya atayım da.
Ee, hatta Ülker Hanım kurusuna çok güzel yanar onlar yani.
Onlar çok güzel oluyor gerçekten.
Ee, zeytinyağı her şey güzel ya.
Çenteli. Ha, zeytinin külü bile güzel.
Külü bile güzel yani.
İsmi çıkmıyor fazla. Güzel.
Hamsiye bak Ülke.
Ha gördüm gördüm.
on santime yakın.
Ha, karşıdan maşallah. Ağız da
Mermerde büyük balık yapacaktım arkadaşlar. Levrek ya da çupra yapacaktım ama bizim balıkçı arkadaş var Gaziemir'de. Sürekli aynı yerden alıyorum ben balığı burada. O bana hamsi almamı önerdi. Hamsi güzel dedi. Hamsi al abi dedi. Hatta biraz da içine istavrit attı. Bu sefer plan değişti. Aslında mermerde de yapabilirim arkadaşlar. Yağlı kağıtta, alüminyum folyoya sararak da balık yapabilirim ama dur bakalım bir temizleyeyim. Ondan sonra gerçekten hamsi bu sefer güzel arkadaşlar. Yenir yani.
Balığın kemiklerinde bile şifa var arkadaşlar. Kılçığında bile şifa var. Ee, yiyebiliyorsanız kılçığından e, yiyebilirsiniz bu küçük balıkları. Daha da şifalı oluyor değerli arkadaşlar. Tabii her insan yiyemez yani. Mesela ben kılçığıyla yiyemiyorum yani.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şöyle boğayı doldurdum. İçine. Olabilir. Çöp çöpü doldurdum şeyleri, dalları.
İyi yaptın, iyi yaptın. Tamam.
Vay. <laughs> Ne güzel görünüyor.
<laughs> Evet, yeşil yeşil değil mi?
Yeşil yeşil zeytin dalları da, kesik zeytin dalları da kıyamam görünüyor.
Evet.
İyi bakalım. Ha, iri dedin. Yardım ihtiyacın var mı diyeceğim de işim çok.
Yok yok canım. Bay Ülke'nin.
Ha, ay tam benlik.
Ee,
Bir daha böyle iri olursa o temizlenmedi herhalde.
temizledim.
Ha, tamam. Şey böyle iri olursa ben de bir, bir şey yapacağım.
Tamam. Sana irilerini seçtirivereyim ben.
Ha, başka zaman.
Tamam.
Şimdi işim çok.
Tamam.
Oh mis gibi. İyi ben gay işleri tutarım da. O zaman acıkırız iyice, yediğimizi şey yaparız.
İyi Ülker Hanım. Aynen Ülker Hanım.
Eritiriz.
Serin hava iyi geldi bana, böyle temiz hava.
Ha, iyi iyi. Açık havada temizle ya. Daha güzel.
Ee,
Ha.
kuş seslerinin altında
Ha?
huzur veriyor kuş sesleri insana. Biraz sonra kedilerimiz gelirler. Acıktılar ama uğruyorlar biraz sonra yani. Şu anda hiç kedi yok etrafımda. Biraz sonra hepsi toplanırlar yani. Sopayı mı dolduruyor?
Hazır dolduruyor. Bir şey hazır olsun diye.
Tamam. Balık alırken arkadaşlar taze olmasına çok dikkat etmeniz lazım. Taze balık nasıl olur? Ee, canlı olur arkadaşlar. Gözleri bakın şöyle parlak olur. Gözleri mat mat olmaz ve şu açtığınız zaman boğaz altı e, pembe olur rengi yani. Şurası. Zaten belli olur balığın bayatı yani. Dağılır yani. Elinde böyle temizlerken balık dağılıverir yani. Onun için e, bayat balık almayın. Taze balık alın arkadaşlar. Taze balık besleyiciliği daha iyidir. Bayat balığa göre yani.
Bayat balık zaten direkt götürür.
<laughs> Kısa yoldan diyorsun yani.
Zaten bayat balık zaten direkt götürüyor yani.
<laughs> Ülker Hanım diyor ki bayat balık zaten direkt götürü diyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar, balığımızı temizledik şimdi. Bunları iyice bir yıkamamız lazım. Yıkadıktan sonra işlemlere devam ediyoruz. Balıkları temizledik, yıkadık. Şimdi artık ateş yakmamız lazım. Kuru otlar bunlar arkadaşlar. Bakın bahçedeki kurumuş otları tutuşturuyoruz. Çıraya mıraya ihtiyaç yok yani. Otla işe yarıyor.
Duyan olmadı demiş yani.
Eh. Evet.
Ya gören duyan olmadı.
<laughs> Kurumuş bağ çubuklarından, kurumuş otlarla yakıyoruz arkadaşlar.
Tavamıza biraz yağ dökelim. Kedilerimiz de geldiler. Bakayım. Gelin bakayım. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel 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 gel. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Gel oğlum. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Hadi heh, yengar. Yengar hadi. Gel pis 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 pis. Heh. Evet, kediler de karnını doyuruyor. Resul abi ne yapıyorsun? Operasyon mu var?
He?
Temizlik mi var?
Ne yapayım, oldu kadar ya.
İyi bakalım, yap bakalım temizliğini. Tavaya biraz e, mısır unu atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Süz, suyu süzüldü balıklarımızın artık. Şöyle üzerine atıyorum. Şöyle una bulamasını sağlıyoruz. Una buladığımız balıkları tavaya dizeceğiz şimdi. Mermer ısınıyor arkadaşlar. Mermer de tavayı ısıtıyor. Bu şekilde balığımız kızaracak şimdi yani.
Düşme sakın, düşersin üstüne biri bakma.
Evet arkadaşlar. Hem çalışıyoruz hem yemek yapıyoruz. Bahçe bu şekilde devam ediyor sevgili takipçilerimiz. Hem işi hem yemeği ikisini aynı anda götürüyoruz. Evet arkadaşlar. Artık balığımız tamam. Balığımızı pişirdik. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi hamsimiz tamam. Şimdi artık yeme zamanı geldi. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Hem çalışıyoruz hem yemek yapıyoruz. Bahçe bu şekilde devam ediyor sevgili takipçilerimiz. Hem işi hem yemeği ikisini aynı anda götürüyoruz.
Evet arkadaşlar, artık balığımız tamam. Balığımızı pişirdik. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamsimiz tamam. Şimdi artık yeme zamanı geldi. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.